Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne alacağız biliyor musunuz? Başlıktan da okuduğunuza göre paketler alacağız. Evet, yanlış duymadınız. Şöyle ben aslında arkadaşlar bir şey aldım. Videoyu başlatmıştım. Ama çok akıllı ben. <laughs> Kart bilgilerim gözüktü. Bastım bir anda. Ama aldığım şeyi göstereyim yani. Şu paketi aldım. Bunu aldım. Bu paketi işte. Ama sadece kızı aldım. Tam petini alacaktım. Kart bilgilerim gözüktü. Allah'ım bir <laughs> saçı da böyleymiş. Direktmen yapalım o zaman işte avatarı. Avatar işte her neyse. Kutuplardayım. Lakabım babam Müslüm Gürses. Şöyle. Çok akıllıyım ya. Şöyle işte kombine. Gitarı da var. Yok değil onun ama. Şu. Ya. Bende gitar varmış ki ya. Neyse o da. Heh. Bu. Lakabım baba Müslüm Gürses. Evet o zaman şimdi. Oha. <gasps> Ayakkabıya aşık oldum. Şakası. En sevdiğim, en sevdiğim. O zaman devam edelim arkadaşlar. Çok sinirlendim ama baştan başlatmak zorunda kaldım. Şimdi şu petten alacağız. Bir dakika alıp geliyorum bunu. Bu sefer bekleyin. Evet arkadaşlar aldım geldim. Şimdi 3 tane. Bu size gidiyor. Bunu binek yapacağız. Şimdi şunları alacaktım. Şunu bir dakika geliyorum. Ya arkadaşlar şimdi bir şey oldu. Ben bunları sonra elmas falan alacağım. Şimdi hazır mıyız? Şimdi. Oh. <laughs> Ayıcık alacağım. Bunlar yine geldi. Çok mutluyum gerçekten. Tam da alacağım zamana denk gelmesi. Onu alacağım ben ilk öncelikle şunu. Alıp geleyim hemen. Hemen arkadaşlar aldım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. 10 tane var ya. 3 ile zaten üçleyerek aynısıyla binek yapıyoruz. 3 ile 6, 8, 9, 10. 6'sı bende kalacak. Tamam mı? 3, yani 6'sı demişim. Yok. Evet yok. <laughs> Bir dakika.
Beynim yandı. 4'ü bende kalacak. 2 tane binek sizlere çekilişe gidiyor. Şöyle aldım. Araba basık, yer tümsek. Ya ben bundan alayım mı şimdi bilemedim. Yok ya, almayacağım. Ne gerek var? Şimdi ben bunu alacağım arkadaşlarım. Yok. Şurada ben bir şey daha görmüştüm. Ona da bakacağım. Dur bir dakika. İnşallah sesim geliyordur bu arada. Yatma saatim geldi aslında. Gelmek üzere. Son dakikalarda çekiyorum. Ailelerim uyumak üzere. Bu yüzden yetiştirmeye çalışıyorum. Hemen şunu alayım. Aldım arkadaşlar. Bu arada video hava atma amaçlı değildir. Sadece bunu sizlere video çekmek istedim. O kadar. Şimdi ben bu Nimda'nın devasa paketini alacaktım. Tamam mı? Bu videoya saklamıştım. Ama hani biri bana bunu lütfen açıklasın. Hani şimdi Özgüç TV falan şey diyor ya, Nimda oyundan atılacak filan, işte atılabilir. Yani ben şunu düşünüyorum. Pardon. <laughs> Bir anda hani atılırsa bizdeki şeyler de gider mi? Yani boşuna mı para vereceğiz? Bu yüzden şey almak istemiyorum şu anlık bana açıklayasıya kadar. Yorumlara lütfen bilen biri yazsın bana. Şu anlık almıyorum bunu bu yüzden. Ne alalım başka? <laughs> Tamam. Tamam. Hadi alalım ya. Şunu alacağım bir de, bir dakika. Aldım arkadaşlar bunu da hemen. Bu ayakkabıyı zaten istiyordum ben. Gözlük zaten çok güzel gözlüğü. Bayağı beğeniyorum. Alalım. Bu sizlere çekiliş ama minik değil. Normal. Evet. Şöyle. Şunu hemen almak istiyorum. Nerede o? Burada değil. Onu o kadar çok istiyorum ki arkadaşlar. Hemen onu bulmam lazım. Bunu alacağım hemen. Aldım. Bu arada arkadaşlar işte yorumlarda linç yiyebilirim. İşte ailenden gizli yapma filan fistan. Arkadaşlar ben bunu ailemden gizli yapmıyorum. Ailemin haberi var. Şöyle ben bunu normalde babamdan isteyecektim. İşte anneme söyledim bunu. Annem de benim doğum günüm geçti ama annem doğum günü hediyesi sadece pasta aldı. İşte da pasta ile geçiştirdi. Dedi ki sana hediyem olsun, bu sefer benden al dedi. Bu yüzden ondan alıyorum yani. Haberi var.
Yani deseniz de linç şey yapsanız da şey olmaz çünkü keşfetim açılıyor. Karşıma yani birilerinin karşısına çıkıyor videolarım. Şimdi direkt ben ne alayım ben? Şunu alacağım. Evet. Aldım arkadaşlar bunu da. Ya her an video bitebilir bu arada. Yarım kalabilir. Kusura bakmayın çünkü depolama alanım neredeyse dolu. Saçı çok beğendim bu arada. Yani bir anda pat diye kesilebilir video, çok korkuyorum şu an. Acayip korkuyorum. Biz de evlere girsek tak tak kızların hepsini tak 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 tak. Şimdi benim o çok merak ettiğim şeyi alacağız. Şu paketi. Ben bu kızın aslında saçına kanarak alıyorum sanırım. Hemen alayım. Arkadaşlar ben alacakken düşündüm hani alayım mı? Vazgeçtim şu an çünkü sadece saçına kanıp alıyorum. Normalde şu alacağım, bir bakacağım işte alayım mı? Üf, arkadaşlar ya bilemedim şimdi çünkü çok şey aldık. Ben sadece şu ikisi tarafından kanıp alıyorum. Bundan bir daha yapacağım bir ay sonra falan. Onu da şöyle yapalım o zaman. Çünkü o zaman alacağım bunları yani şu an çok harcadım gibi geldi. Şu pembeyi ve Allah'ım çıktım ya. Şunu. Şu ve yeri seçtiklerimizi bir dahaki aya saklayacağım. Mesela bu. Bunu da çok istiyordum. Bu da bir dahaki aya. Çünkü canım öyle istiyor. Normalde istesem şu an alırım da bilemedim ya. Bitse de evlere girsek tak tak kızların hepsini tak tak tak. Ya bunlar zaten var arkadaşlar. Bunları da şu an almayacağım. Bu kadar şu anlık. Ben hesabımı daha kaydetmedim ama bana ne yani, kaydetmeyeceğim. Yani sonuçta hesaptan çıkış falan yapmıyorum. Daha sonra kaydederim. Acelesi yok. Evet, benim normal doğaycım vardı ama bunu bana bir hediye verdi. Şimdi. Ha, şunu alalım. <gasps> Gittim lan. Hiç bakmadın değil mi lan Elif Su? Para boşuna gitti. Yani var mı o hala? Göstermem gerekiyor. Onu da kaldırılması gerekmiyor muydu ya?
Hı. Şu var ya. Şu. Şunlar. O kaldırılmış. Ya da bundan dolayı gözükmüyordur bence. <sighs> Bu yüzden alamıyorum onları. Ne yapacağız? Neyse. Takmıyorum şu anlık. Neydi? Ama üzüldüm yani. Şimdi aldıklarımızı deneyelim. Çok şey aldık ya. Çok şey aldık diyorum da yani siz çok az gelebilir. Şunu tak. Şu anlık ben şunu takmak istiyorum. Güzel bir kombin yapalım. <coughs> Şu saçı takacağım. Acaba şunlar nasıl oldu saçım? Merak ettim. Gitmiyor pek de. Kendi saç rengi olsun. Bunu da almıştık değil mi biz? Saçımı değiştireceğim ben hatta ya. Çok kaba duruyor. Bunu da almıştım ben ama bunu videoya almadım yani. Şu eteği mi giysem? Bu daha güzel oldu bence. Bu var. Bu var. Bence bu. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben gripim kaç günden beri yani ki sesim kötü geliyorsa ya da gelmiyorsa çok özür dilerim. Benimle alakalı değil, sesim çıkmıyor. Ben mesela evde bağırmaya çalışıyordum ama sesim çıkmıyordu. <laughs> Öyle yani. Sesim gelmiyorsa özür dilerim şimdiden. Şöyle yaptım. Şu şekilde. Bu şekilde. Şimdi açalım bunları bence. Sence ne gelecek? <gasps> Çok istiyorum arkadaşlar. Ben paylaşımcı video ya. Büyük ihtimalle bende kalacak. Bilmiyorum. Sizin sizlere hiç reklam izleyemem valla. Verdim. Ya ben salığım oğlum, okumadan da. Koltuğa yatırdım.
30 oldu şimdi. Neyse. Aa, yine böyle. Oha lan, binek mi yapacağız yoksa? Bismillahirrahmanirrahim. Ne geldi? Görmedim. Güneş ayıcığı gelmiş. Allah'ım ya. Bunu da açalım. Ne geldi gör? Neşeli ayıcıkmış. Neşeli ayıcık gelmiş arkadaşlar. Şimdi bir daha açacağım. Hepsine yetmez. Doğa ayıcığı geldi. Yuppi. Bir tane daha paylaşımcı ayıcık gelebilir mi Ceniko? Görmüyorum. Güneş ayıcığı gelmiş yine. Neşeli ayıcıktan gelecek büyük ihtimalle. Eşitlenecek. Bu arada uyku ayıcığını söyledim biliyorum ama işte çekiliş ne oldu diye soracaklar için ben onu verdim arkadaşıma. Çok tatlı bir kıza. Çünkü şöyle çekilişe yorum falan gelmedi. Ben de hani dedim yani vereyim bari kıza dedim, verdim. Yine güneş. Oğlum güneş ayıcığı koleksiyonum çıktı. Aç artık. Oha, huysuz ayıcık. Ben şok ama paylaşımcı ayıcık gelsin lütfen. Hadi hadi hadi. Doğa ayıcığı. Arkadaşlar şimdi aralarından seçeceğim. Çekilişe gidecekleri seçeceğim. Şimdi. Evet. 3 tane güneş ayıcığı, gün ışığı ayıcığı, güneş ayıcığı diyorum ben buna Allah'ım. Gün ışığı ayıcığını binek yapıp çekilişe gidiyor. Onu biliyoruz. Doğa ayıcığı gitmesin. Onu binek yapmak istiyorum. Onun haricinde huysuz ayıcık çekilişi olsun, binek değil.
Bir de şu Yume midir nedir o, bunların çekilişi olsun o kadar. Böyle yapalım. Şimdi binek mi yapayım ben bunları? 2 saat uğraşayım mı? Hiç uğraşamam vallahi ya. Zaten 49K 300 falan da gitti. Açalım derken. Şu anlık ne çıkartayım biliyor musunuz? Ben şimdi çıkartacağım. Evet arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Evet. Şöyle videoyu bitirelim artık. Bana abone olup like atarsanız böyle çekilişlerin gelmesine devam edecekler. Değerli petleri yapıyorum.